Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben değil. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin baba.
Ben günlerdir öpmüyorum seni. Öpebilir miyim? Neden? Neden öpemiyorum? Ama çok özledim. Çok özledim. Bir kere öpeyim.
Hani 5 günlüğüne diyordun ya 6 kere.
Tamam. Bir kere öp. Ne zaman öpeceğim? Bir gün sonra. 2 gün sonra. 2 gün sonra mı? 5 gün. 3 gün. 4. 5 gün sonra mı öpeceğim? Ta 5 gün. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. O zaman. O zaman da değil. Ama çok özledim. Bir kere öpeyim.
5 günlüğü, 4 günlüğüne.
Farkındaysan yakınlaştık. Öpebilirdik yani. Öpmeyeceğim mi? Şuradan. Ama çok yakınlaştık. Babacığım.
Hayır baba. Sen dinlemiyorsun sözümü.
Çok özledim ama.
Bana su getir bul diyorum bul.
Konumuz su değil. Konumuz öpmek.
Değil. Su getirmek.
Tamam ben öpeyim yanağından.
Hayır.
Ama çok özledim. Bak geliyor. Şuradan öpeyim. Kolundan öpeyim. Tamam ne zaman öpeyim? Ne zaman öpeyim ben? Ha? Elinden öpeyim.
Hayır.